Kendimi berbat hissediyordum.
Shitty as fuck. None of us can live our lives putting ourselves second, even vulnerable.
Kimse kendini ikinci plana atarak yaşayamaz. Şayan hissediyorum, onurlu hissediyorum.
But I know for a fact, because I've been there before, as someone who's put myself not, if you're a parent, you have to be able to respect and love yourself first.
Bunu biliyorum çünkü ben de eskiden kendimi ilk sıraya koymayan biriydim. Ebeveyn olsan bile önce kendine saygı duyup kendini seveceksin.
So that way you can start taking responsibility for everyone in your relationships.
Böylece ilişkilerindeki herkesin sorumluluğunu alabilirsin.
I trust and I love myself.
Çünkü kendime güveniyorum, kendimi seviyorum.
And I know by trusting and loving myself, I'm gonna make the right decision.
Bu şekilde doğru kararı vereceğimi biliyorum.
Think about all the ways and the things that you do to yourself that's really not loving yourself.
Kendine yaptığın, kendini sevmemene neden olan şeyleri düşün.
And so for me, I used to drink a lot.
Mesela ben çok içerdim.
I used to realize all of those actions, none of those were serving me to love myself.
Sonunda tüm bu hareketlerin kendimi sevmemi sağlamadığının farkına vardım.
To the outside world, I was successful.
Dış dünyaya göre başarılıydım ama aynada kendime bakınca yapamıyorum diyordum.
And I was looking at myself in the mirror and I was like, I don't have it.
Ama buna alışabilirsin.
But you know, you can get past that and you can start to love yourself more.
Kendini daha çok sevmeye başlayabilirsin.
Because the minute you start to heal the things you then things will get better in all the other relationships in your life.
Çünkü kendini iyileştirmeye başladığın an hayatındaki tüm diğer ilişkilerde daha iyi olacaktır. Çoğu kişi ilişkilerinde bir son yaşayamıyor.
Because so many people leave relationships without getting closure.
Kendine karşı dürüst olamıyorsan büyüme ya da iyileşme de olmaz.
Own up and be truthful with yourself. There's no growth or healing that will happen. You want true growth and healing, you gotta own up to what you did and confront it.
Gerçek bir büyüme ve iyileşme istiyorsan yaptıklarınla yüzleşmelisin.
This is the first step, his actions matching his words.
Bu sözlerle eylemlerin örtüşmesinin ilk adımıdır.